Geldiniz. Bundan sonra videoları biraz daha erken açıyorum ki harika gameplay tarzım içerisinde o kaçırdığım cümleler tam olarak yarıda kalmasın diye söyleyeceğim bir şey varsa başta söyleyeyim diye. Uuu, birisi bayağı, uuu, iki kişi yüksek puan koymuş. Hmm. Hepimiz puan koymuşuz bu arada, katil dahil. Ay. Bu ara Dead by Daylight gerçekten ilginç manzaralar sunuyor ya. Yani bir oyunda mesela Survivor'lar çok keyifli oluyor. Katil uyuz oluyor. Birinde katil tatlı oluyor. Survivor'lar inanılmaz e, başı bir, hepsi ayrı ayrı özgür oluyorlar. Özgür oynuyorlar. Bireysel oynuyorlar. Oo, Colvin Farm severim. Severim. Hmm. Hello. Bond aldım. O kadar çok Bond lafı ediyorum ki bir alayım da rahatlayayım dedim. Ne oldu? Aa, totem. Hmm. Oh. Oh, cannibal. Patlar mı dersin? Aa, yukarı çıktı. Okey. Başka bir jeneratöre başlayalım. Aa, aa, aa. Aa, niye almıyorsun? Kindred'i var adamın. Aa. Self-care'in mi var? David. Bu arada ay, basement hem de. E, öldürüyor bu kendini. Niye otur kalk yapıyor? E, camp de yapmıyormuş. Geri gidiyor. Aha. Thanks Bank.
Bugün cumartesi bu arada. Of ya. Abi senin ben balına, balına pencerenin içinden de artık vurabiliyorlar. Şaka gibi. Bari gitti o jeneratörü bitir David. Ah, bugün hafta sonu ya. Ve cumartesi günleri benim oynamamam lazım bu oyunu. Hmm. Palet? Palet yok. Ah, şurada bir tane var. Aa, düştüm. Düşmedim. Düştüm. Betül, cumartesi günleri Dead by Daylight oynama. Cuma ve cumartesi günleri Dead by Daylight oynama. Neden? Bu arada katil kötü oynadı diye demiyorum. Katilin bir şeyini görmedim henüz ama Survivor'larda da sıkıntı var. Neyse. İkinci... Oo, iyi. Da bu adam geri geliyor yani. Green Daddy. Thank you. Geri geliyor. No. Görevin mi var senin? Gel. Thank you. Hmm. Bond çok güzel bir perk.
Neyse adam en azından camp yapmadı. Tunnel da yapmadı. Bir bubaya göre. Ama orada çok çok geziyorsun orada. Kapıya gidiyor Feng yo. Çok heyecanlı. Kapıya gitsene Feng. Gel gel. Gel aç. Puan. Puan. Sen bayağı gezdirdin puanı. Abo, Feng'i kurtarmak lazım düşerse. Bondum da var ama bu adam da arkasına geç... Ah. Diyorsun. Bittim ben. Thanks. Yapacak bir şey yok. Keşke Unbreakable alsaydım. Feng kaç git kurtar. Çok iyi savaştın, dövüştün. Gelme kuzucuğum, bu adam buba. Gelme gelme. Feng. Zaten gel gel gel. Hayır. Yo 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 yo. Feng Feng git. Ha iyi. Kapı açıldı diye gidiyoruz. <clears throat> Hayır. Feng çık. Feng çık. Hayır Feng. Hmm. Bu arada adam... Aa buradaymış. LOL. Aa adamın şeyi var. Kalp çarpıntısız şey var sanırım. Adam ağzımda dibindeymiş. Hiç ben kalp çarpıntısı duymadım. Tam diyecektim ki adama helal olsun. <laughs> Koydu gitti. Ya tatsız. Tatsız. Orada kapının açılacağını biliyor yani. Ama mesela benim peşimden geldi. Neyse yine de iyi bir... Ya diğer babalara göre iyi bir babaydı. Love this game mi?
Bu oyunu seven de ne bileyim. Bu diyorum, bunu oynuyorum bu oyunda ama yani yapacak bir şey yok işte. Dediğim gibi arkadaşlar, bu oyunu oynama sebebim gerçekten yani neden? <laughs> Adam G G dedi. Oklol ne demek ya? Öyle mi? Dört jeneratör mü vardı oyunun başında? Kayda bakmam lazım. Abi bakmak lazım. Gerçekten öyle mi oldu? <laughs> Bakacağım. Bakın şu anda tabii kimse bunu oyuna kayda aldığımı bilmiyor ama gerçekten bakacağım. Ben de çünkü dedim ki aa bir anda iki jeneratör yapıldı, iki tane kaldı. Emin olamadım. Neyse bakalım şimdi. Katil mi haklı yoksa Green Dede mi haklı? Ben bakıp size bir sonraki videoda söyleyeceğim. Kendiniz, gerçi siz de fark et. Benden önce siz bir sonraki videodan önce fark edeceksiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.